Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler diliyorum. Ramazan'dan dolayı aksamış bir modelimiz daha var. Neslihan arkadaşımız bekliyor. Bugün de bu modelimizi yapalım. Ben sarısını başladım. Sarı da gayet güzel oldu. Alt filesini göstermeyeceğim arkadaşlar. İster üçlü yapın, ister beşli yapın. Ben yedili yaptım şu anda. Sarı ipimizi tığımıza sabitleyelim. Modelimize başlayalım. Şimdi modelimizi elimize alıyoruz. Modelin tersinden tutup 1, 2, 3, 4 kare bırakıp 5.ye ipimi sabitliyorum. 10 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bu 10 zincirimi burada birinci filiz değil, ikinci filiz, üçüncü filizin dibine batıp sabitliyorum. 3 zincir çekip modelimi döndürüyorum ve buradaki 10 zincir çektiğimiz yere 15 tane trabzan yapıyorum. Bir defa doluyorum. İkinci trabzanım. 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 ve 15. 15 trabzandan sonra 3 zincir çekiyorum, dönüyorum. Yine başına bir defa dolayıp ilk trabzanın arasına batıyorum. Yine 15 tane tekrar buraya kadar bir defa dolayıp trabzan yaparak geliyoruz. 3 4 5 6 7 8 9 10 11 1 12 13 14 ve 15. Şimdi yine 3 zincir çekip tekrar dönüyoruz. Yine aynı şekilde 15 tane trabzan yapıyoruz. Trabzanların üstüne.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15. Bir de yapabilirsem inşallah. Arkadaşlar şimdi bir tane zincir çekiyorum, dönüyorum. Ve döndükten sonra lif tığımın arkasına buradan ilmeğimi açıyorum ve buraya takıyorum. Şimdi 15 tane bundan yapacağız. Bir sonraki trabzanın başına bir sık iğnesi, bir zincir çekip buraya geçiriyorum. Buraya gelene kadar 15 tane bundan yapıyoruz. 2 oldu. 3, 4, 5. Normalde çok basit bir model ama videoda maalesef böyle şeyler oluyor. Zaten arkadaşlar her trabzanın arasına yaptığımız için 15 tane olacak bu da. Ve sonuncu.
Şimdi bu işlem bitti arkadaşlar. Bu en baştaki örümceğimizin ölçüsünü bozmadan çıkarıyoruz tığın arkasından. Ve bu sonuncuyu alıp örümcek yapıyorum. Boyunu bozmuyorum ama yani eksiltme ya da arttırma olmuyor boyunda. Bunlarla aynı hizada olacak. Örümceği yaptıktan sonra dönüyorum. Örümceğin iki ipi bu tarafa gelecek şekilde 3 tane sık iğnesi yapıyorum. 1, 2, 3. Arkadaşlar bütün yaptığımız bu iplerimizin, ilmeklerimizin arasına üçer tane sık iğnesi yapıyoruz. 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Şimdi sonuncuyu yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar buraya ilmeklerin hepsine üçer sık iğnesi doldurduktan sonra modelimizi böyle düzeltelim. 1, 2, 3, 4, 5 yuva bırakıyorum ve 6.ya bir sık iğnesiyle sabitliyorum. Burayı sabitledikten sonra bir tane zincir çekiyorum ve bütün sık iğnelerin üstüne sık iğnesi yaparak bu en başına geliyoruz. Arkadaşlar bütün sık iğnelerin üstünü doldurarak en başa geldik ve burada bu battığımız yeri saymıyoruz. 1, 2, 3, 4 filiz bırakıp 5.ye bir sık iğnesiyle burayı da sabitliyoruz. Bir zincir çekip dönüyoruz ve yine hepsini doldurarak en alta geliyoruz.
Arkadaşlar şimdi 3. sırayı da en alta kadar geldim ve bir sonraki yuvaya bir sık iğnesiyle yine sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum, dönüyorum ve yine 4. sırayı yapacağız. Bütün hepsini sık iğnesiyle doldurup buraya kadar geliyoruz. En son bir sonraki filizin başına sabitleyeceğiz ve burada ipimizi kıracağız. Şimdi bunun hepsini yapalım, üste kadar gelelim. Evet arkadaşlar, en üste geldik ve bir sık iğnesiyle bir üstteki filize sabitliyorum. Bir zincir çekip ipimizi kırıyoruz. Şimdi sarı kısmı bitmiş oluyor. İplerimizi yakalım. Düzünü çevirince böyle. Şimdi beyaz ipimizi tığımıza sabitleyelim. Dantelimizi elimize alalım. Beyaz ipimizi ilk sık iğnesine sabitleyip 4 tane zincir çekelim. 1, 2, 3, 4. Arkadaşlar bir sık iğnesi bırakıp ikinci sık iğnesine batıyoruz. 1, 2, 3, 4. Bir sık iğnesi bırakıp ikinciye batıyoruz. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Aralarında bir sık iğnesi bırakıyorum. 1, 2, 3, 4. Arkadaşlar beyazında zaten bu tarafa diğer beyaz filizlere tutturma olmayacak. Düz çıkacağız. Hiçbir şekilde tutturma olmayacak. Sadece altlara geldiğimiz zaman, her aşağıya geldiğimizde her sırada bir sonraki kutucuğa batıp sabitleyeceğiz. Tekrar döneceğiz. Şimdi bunu en alta kadar getirip bir sabitleyeyim. Sabitlemesini gösterelim. Ondan sonra 5 sıra yapacağız zaten. Her seferinde bir kutucuk, bir sık iğnesi bırakmayı unutmayın arasında. 3, 4.
Evet arkadaşlar, sonuncuyu yaptım birinci sırada ve bir sonraki alttaki yuvaya bir sık iğnesiyle sabitledim. Şimdi 4 zincir çekiyoruz, dönüyoruz. İlk yuvaya sabitliyoruz. 1, 2, 3, 4. Yaptığımız 4 zincirli yuvaların ortasına batıyoruz. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Arkadaşlar bundan sonrasını anlatayım size. Şimdi bunu buraya kadar getireceğiz. Aynı şekilde yine 4 zincir çekip döneceğiz ve burada hiçbir sabitleme olmayacak beyazda. İkinci sırayı bitirmiş olacağız sabitledikten sonra. 3, 4 ve 5. sırayı alta geleceğiz. 5. sırayı yapıp alta geldikten sonra ve her sırada sabitlemeyi kesin unutmayın. 5. sırayı buraya sabitledikten sonra bu defa filizine döneceğiz. Şimdi ben bu 5 sırayı yapıp geliyorum kamera arkasına. Çünkü anlatmaya kalkarsam çok uzun sürüyor. 5 sıra yapıp gelelim. Burada ekleme yapmayacağız, sabitleme yapmayacağız ve burada da her sırada kesin sabitlemeyi unutmayalım. 5 sıra yapalım. Şimdi ikinci sıraya gidiyoruz. Üçüncü sıra aşağıya geliyor. Dördüncü sıra yukarı çıkıyor ve beşinci sıra tekrar aşağıya gelmiş olacak. Evet arkadaşlar, dördüncü sırayı bitirdim ve beşinci sırayı sabitlemek için döndüm geldim ve aşağı iniyoruz beşinci sırada. 1, 2, 3, 4 zincir çekip sonuncu filemizi yapıyoruz. Ve yine bir sonraki yuvaya sabitliyorum. Şimdi 5 sıra filemiz bitti. 7 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dönüyorum. Alttan 2 tane zincir kalacak şekilde filiz yapıyorum. Yine 2 zincir çekip bir sonraki fileye batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çekiyorum. Alttan 2 zincir kalacak şekilde batıyorum ve filiz yapıyorum. Yine 2 zincir çekip bir sonraki fileye batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çekiyorum. Alttan 2 zincir kalacak şekilde batıyorum ve filiz yapıyorum. 2 zincir çekip tekrar fileye dönüyorum. Şimdi bunu da en başına kadar yapalım, en üste kadar. Ondan sonra ütüleyeyim. Getirip modelimi tamamen size göstereyim. Evet arkadaşlar, modelimizin bitmiş haliyle geldim. Böyle.
Bunu bitirmek için 9 tane yelpaze yapıyorum ben. 9 tanesi zaten tam bir 50 santim oluyor. Tam bir havluluk oluyor. Şu anda havluların geneli 50 santim zaten. Yapacak arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. İnşallah anlatabilmişimdir. Bir dahaki modelde görüşmek üzere. Hoşça kalın.